Merhaba arkadaşlar, üslü sayılar videomuzun ikinci kısmındayız. Ondalık sayılarda çözümlemeden bahsedeceğiz. Ondalık sayıyı basamak değerlerinin toplamı biçiminde ifade etmeye çözümleme denirdi. Şimdi burada 203 tam binde 165 var. Bunu çözümlerken sayıları önce bulundukları basamakla çarpıp basamak değerini hesaplıyorum. Onun ardından da toplam şeklinde yazıyorum. Burada 2 yüzler basamağında 2 çarpı 100 artı 0 onlar basamağında 0 çarpı 10, 3 birler basamağında her sayının 0. kuvveti 1'e eşitti. 1 yerine 10 üzeri 0 yazabilirim. Virgülden sonraki kısım negatife geçiyordu. Onun kuvvetleri artık negatif olacak. Çünkü onda birler basamağı onda 1 şeklinde ifade edilir. Bu aslında onun birinci kuvvetidir. Yukarıya 10 üzeri eksi 1 olarak geçer. 6 yüzde birler basamağında 1 bölü 100 ile çarpıyorum. 5 binde birler basamağında 1 bölü 1000 ile çarpıyorum. Buradan sonra şunu onun kuvveti şeklinde yazacak olursam 2 çarpı 10 kare artı 0 çarpı, normalde 0 yazmanıza gerek yok. Çünkü 0 yutan elemandır. Bulunmayan basamakları da 0 yazabilirim. 0 çarpı 10 üzeri 1, onlar basamağında 0 var. 10 üzeri 0 1'e eşitti. Birler basamağında 3 var. 10 üzeri eksi 1, 1 bölü 10'a eşit. 1, onda birler basamağında 1 var. %1 burası 10'un karesi, yukarıya çıkarken 10 üzeri eksi 2 olarak çıkar. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Burası binde birler basamağı, 10'un kübüdür 1000. Bu da yukarıya çıkarken 10 üzeri eksi 3 olarak çıkar. Bu şekilde çözümlemenizi isteyeceği gibi çözümlenmiş olarak verilmiş bir sayıyı yazmanızı isteyebilir. Şimdi burada 10'un kübüyle başlıyor. 10'un kübü 1000'e eşit. Binler basamağında demek ki 5 var. Binler basamağına 5'i yazdım. 10'un kübünden 10'un 0. kuvvetine geçmiş. 10'un karesi ve 10'un 1. kuvveti yok. O zaman bunun yüzler basamağında 0 var. 10 üzeri 1 onlar basamağıydı ancak o da yok. Onun yerinde 0 yazdım. Direkt 10 üzeri 0. yani birler basamağına geçiyor. Birler basamağında 2 var. Şimdi buradan sonra eksilere geçmiş. Demek ki virgül var. Ama ilk olarak 10 üzeri eksi 1 olmalıydı. 10 üzeri eksi 1 yok. Demek ki orada 0 varmış. Sonra 10 üzeri eksi 2 yani yüzde birler basamağında 7. 10 üzeri eksi 3 binde birler basamağında 3 var diyebilirim. Olmayan kısmı, olmayan onun kuvvetlerini kesinlikle boş bırakmıyorum. Onlar yerine 0 yazıyorum. Şimdi bir tane sayıyı onun kuvvetleri şeklinde yazalım. Bundan bahsetmeden önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sağa doğru gidildikçe onun kuvvetlerini azaltıyorduk. Sola doğru gittikçe onun kuvvetlerini arttırıyorduk. Burada bir tane sayım var. 7 milyon 200 bin sayısını onun kuvveti şeklinde yazalım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 var. Aslında bunu ben 72 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde yazabilirim. Üslü sayılardan onun kuvvetlerinden şunu biliyorum ki üzerinde kaç yazıyorsa o kadar 0 vardı. 72 çarpı 10 üzeri 5 diyebilirim. Şimdi buradan bir tane 10 çarpanını kopartıp buraya verirsem 72 ile 10'u çarptığınız zaman 720 kalacaktır. Ama ben burada 5 tane 0'ı çarpıyordum. Bir tanesini buraya verdim. 4 tane 0 kaldı. 10 üzeri 4.
Bir tane daha 0 yazdığım zaman burası 10 üzeri 3. Bir tane 0 daha yazdığım zaman burası 10 kare. Bir tane daha 0 yazdığım zaman burası da 10 üzeri 1. Bakın burada mesela 3 tane 0 var. Burada 2 tane. Topladığım zaman 5 tane 0 geliyor. Burada 2 tane var. Burada 3 tane var. Topladığım zaman yine 5 tane 0 geliyor. Şimdi 4 tam binde 237 çarpı 10 üzeri 6 sayısını farklı şekillerde yazalım. Onun kuvvetleri olarak bunu ifade edelim. Öncelikle sayıyı sağa doğru kaydırdığım zaman üstündeki kuvvet azalacaktı. Virgülü şuraya getirirsem aslında ben bu sayıyı 10 ile çarpmışımdır. 10 ile çarptığım zaman da şuradan bir tane 10 azalır ve burası 10 üzeri 6 olur. Tekrar kaydırdığım zaman 423 tam 10'da 7. Artık tekrar 10 ile çarptığım için virgül bir tane daha yana kayıyor. Buradan bir tane daha 10 azalıyor. Aslında denge var. Buradan çarpıp buradan böldüğümü düşünebilirsin. Bir tane daha kaydırdığım zaman 4237. Buradan tekrar bir tane 0 azalttım. Buraya bir 0 atıyorum. Şimdi burası 42.370 oldu. Onun bir tanesini buraya vermiş oldum. Burada 10'un karesi kaldı. Arkadaşlar sağa doğru virgül gittikçe onun kuvvetleri küçülecektir. Virgül sola doğru gittikçe onun kuvvetleri büyüyecektir. Bunu nerede kullanacağım? Bilimsel gösterimde kullanacağım. Öncelikle bilimsel gösterimi tanımlayalım. Bilimsel gösterimde A bir reel sayı olmak üzere 1 ile 10 arasında mutlak değeri 1 ile 10 arasında olabilir. 1'e eşit olabilir ancak 10'a eşit olamaz. Olmak üzere bir sayının a çarpı 10 üzeri n şeklinde gösterimine o sayının bilimsel gösterimi denir. Bilimsel gösterim olabilmesi için onun önündeki şu a sayısının 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. Şimdi burada virgülü şuraya koyarsam mesela 17 tam binde 200. 17 bu aralığa düşmüyor. O zaman virgülü şuraya koymam lazım. Buraya koyduğum zaman 1,72 çarpı 10 üzeri nasıl yazacağım? Şurayı sayacağım arkadaşlar. Virgülden sonra kaç basamak var? 1, 2, 3, 4 tane basamak var. Bunu nasıl yazabilirim? 10 üzeri 4 şeklinde yazabilirim. Burada yine aynı şekilde 14.475 virgül nerede olacak? Şu aralığa koyarsam 1 virgül 10.000'de 4475. Bir tam, bir tamdan biraz daha fazla 1 ile 10 aralığına düşüyor. Burada 10'un kaçıncı kuvvetini yazacağım? 1, 2, 3, 4. kuvvetini yazacağım. 10 üzeri 4. Şimdi şurada bu sayıyı ondalık olarak göstermek için virgül nereye koymam lazım? 267, şuraya koyarsak 26, buraya koyarsam 2,67 olacak. Şu sıfırları onun kuvveti şeklinde yazabilirim. Buradan ama şuraya koyduğum zaman virgülden sonra kaç basamak oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu 2,67 çarpı 10 üzeri 7 şeklinde yazabilirim. Şimdi burada arkadaşlar normalde burada hep ne tarafa doğru saymıştım? Sola doğru saymıştım.
Virgülü sol tarafa atmıştım. Burada şimdi sağa gideceğim. Sağa giderken üstü küçülecek. Buradan 1 ile 10 arasında düşürmek için virgülü bir tane nereye kaydırmam lazım? Sağa kaydırmam lazım. Sağa kaydırdığım zaman 1 tam binde 438 çarpı 10 üzeri kaç basamak gittim? 1 basamak gittim. 10 üzeri eksi 1. Burada şu aralığa koyarsam 1 ile 10 arasında düşecektir. Kaç tane sağa gelmem lazım? 1, 2, 3, 4, 5 tane sağa geldim. 2,14 çarpı 10 üzeri eksi 5 olacak. Burada önündeki sayı 1'e eşit olabilirdi. 1'e eşit olabilirdi. Yalnızca 1 var. O zaman bunu 1'i kullanarak ifade edebilirim. Kaç tane sağa gelmem gerekiyor? 1 yapabilmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sağa geldiğim için 1 çarpı 10 üzeri 8 olacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Üslü sayılar videom bu kadar.